Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Konya'da bir iftar programında konuştu. Kılıçdaroğlu, kavgayı bitirmeye kararlıyız. Güzel bir Türkiye inşa edeceğiz ifadelerini kullandı.
Çünkü bu topraklarda adalet var. Bu toprakların ruhunda adalet var. Adaleti büyütmek ve yaşatmak zorundayız. Ve adaleti yaygınlaştırmak zorundayız. Kavgadan uzak durmak zorundayız. Siyaset kavga aracı değil. Siyaset iyilikte yarışma aracı olmalıdır. Kavgayı bitireceğiz ve Türkiye kanatlarını ufka doğru, geleceğe doğru açacak. Güzel, güzel bir Türkiye'yi inşa edeceğiz.
Efendim bu arada Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve adaylık sürecine ilişkin itiraz süresi bugün saat on yedide sona erecek. Ayrıca Millet Partisi Millet İttifakı'nın isimlerini kullanmamasına ilişkin Y S K'ya başvuruda bulundu. Sertaç Murat Koç Y S K önünde hazır. Sözü ona bırakıyoruz Sertaç.
Gizem, senin de belirttiğin gibi Cumhur İttifakı'nın adayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Millet İttifakı'nın adayı C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan ve Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce. Bu dördüne ilişkin, bu saydığım dört isme ilişkin geçici Cumhurbaşkanlığı aday listesi dün itibariyle resmi gazetede yayınlandı ve resmi gazetede yayınlanmasıyla birlikte bu isimlere gelebilecek itirazlar da e, itiraz süreci de başlamış oldu ve itirazların da geldiğini ifade edebiliriz ve o süreç bugün saat on yediye, yani mesai bitimine kadar sürecek ve yarın otuz Mart'ta ise Yüksek Seçim Kurulu gelen bu itirazları değerlendirecek ve ardından karara bağlayacak bu itirazları ve hemen ardından otuz bir Mart'ta ise Cumhurbaşkanı adaylarının kesin listesi yeniden resmi gazetede yayınlanacak ve bu isimler için propaganda sürecinin de otuz bir Mart itibariyle başlayacağını ifade edebiliriz. Yani resmen bu adaylar, bu liderler meydanlara inmiş olacak diyebiliriz ve hemen ardından bir Nisan günü de e, bu isimlerin, bu adayların oy pusulasındaki yerlerinin belirlenmesine ilişkin kura çekiminin e, yapılacağını ifade edebiliriz. Tabii e, seçim takvimi işliyor, artık kırk beş gün kaldı seçime ve bir önemli tarihte seçmen listelerine ilişkin seçmen listeleri anımsanacağı üzere yirmi Mart tarihiyle askıya çıkmıştı yirmi Mart itibariyle ve iki Nisan'da inecek askıdan ve iki Nisan'a kadar eğer adres beyan, adres değişikliği beyanı yapmak isteyenler ilçe nüfus müdürlüklerine giderek oy kullanmak istedikleri yeni adresi bildirebilecek diyebiliriz ve önemli bir tarihine e, ittifak yaparak seçime gidecek siyasi partiler yirmi dört Mart'ta en son ittifak protokollerini buraya getirmişlerdi. Ancak ittifaktan ayrılmak isterlerse onlar için son gün altı Nisan olacak. Yine sekiz Nisan tarihinde de e, ittifak E, ittifakların oy pusulasındaki ve partilerin oy pusulasındaki yerlerin belirlenmesine ilişkin kura çekimi yine Yüksek Seçim Kurulu'nda yapılacak ve gözlerin çevrildiği en önemli noktalardan biri de milletvekili listeleri. Siyasi partiler milletvekili aday listelerini en son dokuz Nisan'a kadar Yüksek Seçim Kurulu'na bildirmek zorunda diyelim ve siyasi partilerde de yine temayül yoklamalarının e, devam ettiğini anımsatalım. Tabii e, senin de ifade ettiğin gibi bir ilginç e, itiraz da, ilginç diyebileceğimiz bir itiraz da Yüksek Seçim Kurulu'na geçtiğimiz dakikalarda yapıldı ve Millet Partisi Millet İttifakı'nın e, ittifakındaki bu millet ismini kullanmasından rahatsız olduğunu ve bunu kullanmaması gerektiğini Yüksek Seçim Kurulu'na e, beyan etmiş durumda ve buna ilişkin itiraz dilekçesini Yüksek Kurul'a sunmuş durumda. Hemen de bir anımsatma yapalım. Millet Partisi daha önce konuyu Anayasa Mahkemesi'ne de taşımıştı. Anayasa Mahkemesi ancak Millet Partisi'nin bu talebini reddetmişti diyebiliriz. Yüksek Seçim Kurulu'ndayız. Gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz diyerek sözü yeniden Ankara'dan İstanbul'a bırakalım Gizem.